Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin e, aşk e, aşktan video paylaşımları geldi. Arkadaşlar, e, tatlı çiftimizin e, tatlı görüntülerini e, sizler için videomda düzenledim ve sizlerle paylaşıyorum. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Arkadaşlar, e, Çifte Dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımın devamının gelmesi için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.